Enver dur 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 lan. Komiserim. Günaydın.
Günaydın. Şoför tutmuşsunuz Vedat Bey.
Ehliyeti kaptırdık ya.
Kaptırdık derken emniyet boşu boşuna almamıştır sizin ehliyeti. Yani hatırladığım kadarıyla alkollü araç kullanıyordunuz değil mi?
Doğru, ben de öyle hatırlıyorum. Alkol bütün kötülüklerin hem anası hem babası, yeminle lanet gitsin ya. Oğlumuz nasıl?
Gayet iyi çok şükür. Hatta okula bile gitmek istedi bugün.
Hı. Maşallah. Güçlü çocuk Umut. Size çekmiş.
Vedat Bey ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten. Yani siz olmasaydınız Umut'u...
Estağfurullah canım. Ben olmasaydım da siz bulacaktınız zaten. Ben azıcık hızlandırmış olabilirim. Enver kaçta alsın sizi akşam?
Nasıl?
Yemek için kaçta alsın Enver? Emel Hanım kardeşinizi, Umut oğlumuzu alın, akşama bize gelin.
Ya çok sağ olun da şey...
Yalnız şöyle yanlış anlaşılmasın. Bizim onur konuğumuz Umut oğlumuz. Hani anacığım da tanışmak istiyor şey. Ne diyeyim kadına ben, yaşlı başlı kadın gelmiyor mu diyeyim oğlan. Ha tabii siz de kardeşinizle başımın üstünde yeriniz var. Büyükleri olarak Umut. Durum bu.
Tabii tamam. Ama şeye gerek yok. Biz kendimiz geliriz.
Enver var.
Yok yok biz kendimiz geliriz. Teşekkürler.
Eyvallah komiserim. Akşama bekliyoruz. Hayırlı vazifeler.
Ya ben gelmek istemiyordum. Niye beni buraya getirdiniz?
Aa, seni evde tek başına mı bırakacaktık?
Hadi.
Olmaz. Hayatta boğazımızdan tek lokma geçmezdi.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun bu taraftan. Buyurun.
Sağ ol kızım. Hoş geldiniz Mihri Hanım.
İyi akşamlar Vedat Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Anacığım bu yakışıklı delikanlı da onur konuğumuz Umut. Sana bahsetmiştim.
Hoş geldin küçük bey.
Emoş, şu sahaya bak.
Umut.
Merhaba, ben Mihri.
Hoş geldiniz.
Buyurun bu sizin için.
Aa, ne zahmet etmişsiniz.
Zahmet etmişsiniz. Buyurun. İlgilen.
Buyurun.
Aa, patates kızartması.
Oğlum tamam, şimdi sofraya oturacağız.
Acıktın mı delikanlı? Gel biz ocak başına geçelim. Gel. Bu üstündekini de çıkaralım.
Buyurun, buyurun. Ayakta kalmayın. Buyurun siz böyle. Geçin oturun.
Harika bir sofra kurmuşsunuz. Çok güzel gözüküyor gerçekten.
Her soframız böyledir çok şükür.
Elinize sağlık, çok güzel görünüyor her şey.
Bu pırasa böreği değil mi?
Biz ona pırasa pitesi deyiz. Bizim oralarda en meşhur pitemizdir.
Pite.
Ben su içip geliyorum.
Hadi bakayım.
Emoş.
Canım.
Ben susadım.
Verelim hemen.
Ben veririm.
Teşekkürler.
Umut'cum bak bu pırasa böreğinin tadına bakmalısın.
Elmas.
Ben veririm.
Geç bir tanem karşıya.
Aa, iğrenç. Pırasa mı bu?
Oğlum yemeğe iğrenç denir mi? Ayıp.
Ya siz ne yapıyorsunuz orada ya? Delikanlı gel sen buraya gel. Ne yemek istiyorsan bana söyle. Ne yemek istiyorsun?
Pirzola.
Ha yaşa aslan parçası.
Ya kusura bakmayın, normalde hiç böyle bir çocuk değildir ama...
Evet. Bu çocuğun babası hapiste mi şimdi?
E, evet.
Siz polis idiniz değil mi?
Polisim.
E, kusura bakmayınız bir şey soracağım. Ağzınıza ne olmuş? Sanki biraz eğri gibi duruyor.
O iş kazası geçecek, geçiyor.
Ya, geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Eşinizden ayrılmışsınız galiba.
Anacığım sırası mı şimdi bunların?
Tamam Vedat Bey, önemli değil. Evet, biz anlaşamadık kendisiyle, ayrıldık.
Ha, biz de rahmetliyle anlaşamazdık ama kırk sene evli kaldık.
Elmas yemeklere geçir.
Evet abi.
Abla. Abla bu kadın bizi çıtır çıtır yer söyleyeyim bak.
Kızım, misafirlere mişöris ikram et. Çok güzeldir.
Aç bakayım ağzını aslan parçası. Helal, helal.
Burada da amma maç yapılırmış ha.
Öyle. Seviyorsun sen futbolu. Geçen de söylemiştin. Büyüyünce topçu olacağım diye.
Evet seviyorum. Ama kimse beni maça götürmüyor.
Sen istediğin zaman bana söylersin. Ben seni götürürüm. Tamam?
Şimdi olmaz mı?
Şimdi seni mi kıracağız? Hemen takımı kuruyoruz. Emir'i çağır Elmas.
Hayır hayır. Aa, olur mu öyle şey? Şimdi ne yeri ne zamanı. Otur hadi.
Bana ne? Ben canımı istediğin canımı istediği zaman yapmak istiyorum.
Yeter artık. Hadi gidiyoruz. Teşekkür ederiz her şey için. Çok sağ olun.
Sen bana hiçbir şey için izin vermiyorsun Mihri. Senden nefret ediyorum. Keşke ölsen.
Umut. Umut.
Mihri Hanım. Bana bırakın. Aferin. Aferin. Gel şunu giy önce. Üşütme. Kapat önünü de. İyi basıyorsun topa. Aferin. Benim aslında seninle konuşmak istediğim bir konu var. Ben işin içinden çıkamadım. Madem futbol seviyorsun belki sen yardımcı olabilirsin. Sence Ronaldo mu Messi mi?
Ronaldo.
Bence de. Bence de. Sen çok zeki bir çocuksun. Akıllı bir çocuksun. Ama demin Mihri Hanım'ı içeride biraz kırdın. Yapma bunu. Bak ben bu yaşıma geldim. Daha bugüne kadar anneme ters bir laf söylemedim. Sen de yapma.
O benim annem değil ki. Benim annem öldü.
Biliyorum. Ama küçüklüğünden beri kim analık etti sana? Mihri Hanım. O senin iyiliğinden başka hiçbir şey düşünmüyor.
Düşünmesin istemiyorum. Yalancı o.
Anladım ben. Senin canın başka şeye sıkkın. Öyle değil mi?
Babamı özledim. Mihri onu hapse attı. Benim babam kötü bir insan değil.
Babam dediğin adam şöyle. Bazen en sevdiğimiz insanlar düşündüğümüz gibi çıkmayabilir Umut. Bazen bir takım kötülükler en sevdiğimiz insanlardan gelir.
Umut. Hadi geç oldu. Gidiyoruz, sen Emel'in yanına geç.
Çok teşekkür ederiz her şey için. Yani biraz kaotik bir akşam oldu sizin için ama bizim normalimiz.
Estağfurullah Mihri Hanım. Biz şeref duyduk sizi ağırlamakta. Umut'u getirin arada bir. Oynar burada çocuk.
Bakın Vedat Bey, yani Umut'u bulmak için büyük emek harcadınız. Sonrasında böyle ağırladınız bizi. Çok naziksiniz, çok teşekkür ederiz ama...
Ama son diyorsunuz.
İyi akşamlar.
Eyvallah komiserim. Eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.